Hele hele hiç bize de demiyor, nakliyecileri çağırmış. Buyur anne. Na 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 ne haddime, sen buyur. Nakliyeciler o koltukları nereye götürüyor? Anne ne oluyor? Aman geç kalma. Sattım koltuklarımı. Öyle un serxuda çune. Yepis yeniydi o koltukların, nesi vardı? Kullanmıyordum. Rengi de hoşuma gitmiyordu. Sattım. Değiştireceğim. Kız kullanmıyordun, bana verseydin ya. He, paranız çok. Oğlum çalışsın, sen de çöpe at. Kadın kısmı biraz toplar toplar. Sattım dedim, çöpe attım demedim. Benim evim, kocam da izin verdi. Değiştiriyorum. Perdeleri de değiştireceğim. Ya, eski perdelerini bana ver elti. Belo be. Neresi eski o perdelerin? Oğlumun haberi var mı perdelerden de? Var var. Bugün gidip yenisine bakacağız. Neyse, sohbetinize doyum olmaz ama benim işim var. Hadi görüşürüz. Anne görüyorsun değil mi? Bütün eşyaları yeniliyor. Bak bana kaç yıllık gelinim. Değiştiriyor muyum? Nesi var eşyalarımın? E ben tabii kocamın cebini düşünüyorum. He he. Ben gideyim aşağıda kapıda bekleyeyim. Onlar giderken ben de gideyim. Şimdi bu gider en pahalısını alır.